Okyanus'un kanalına hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizlerle Wolf Light oynuyoruz. Başlıyoruz. En son ben bunları almıştım. İlk önce bu dükkancıya satıyorduk. Dur, reklam aç. Ay, özür dilerim. Şimdi burada benim ananaslarım vardı, ananaslarım. Ananaslarımı toplayacağız. Çok olmamışlar ama. Neyse. Yap.
Bunlar nasıl çoğalıyorlar Okyanus?
Ne? Ara sıra çoğalıyorlar.
Nasıl çoğalıyorlar? Nasıl?
Ve sonra da bu dükkancı bize satacak para. Ve bunlarla da yeni yer yapmaya çalışıyoruz.
Hmm.
Ay. Ay. Gemiye balina saldırısı oluyor şuranda. Genç.
Bunu nasıl anladın peki?
Ya sesten bak, balina şey çıktı. Balina.
Balina değil bence o. Köpek balığı.
Köpek balığı değil, balina. Ama nereye yedi bu? Şimdi bu nereye yedi? Şimdi bir yere yedi ama bulamıyoruz.